Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, yeni bir tefsir sohbetiyle yeniden beraberiz. Bugün inşallah yine Yasin suresinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta, geçen dersimiz, hatırlayan kardeşlerimiz bilirler, 30. ayet dahil olmak üzere 31. ayete kadar yapmış idik. Peki nelerden bahsediyor idi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamberliğinden, buna yeminle başlamaktan ama kafirlerin birçok psikolojik ve sosyolojik nedenlerle onu inkar etmesinden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Peygamber Efendimiz'e bir teselli olarak, bir moral olarak kendinden önceki elçilerin başına gelen hadiseler zikrediliyor. Şehre gelen üç adamın halinden, ahvalinden bahsediliyor ve onların inanmaması neticesinde de helake sürüklendirdiklerini Cenab-ı Zülcelal Hazretleri 30. ayete kadar izah ediyor ve helak ediliş şekillerini de, yani o gelen elçiler arkalarında işte binlerce, on binlerce, yüz binlerce bir orduyla gelmezler. Onların gözle görülen bir ordular yoktur ama Allah'ın desteği onların yanındadır babında işte وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ. Yani kendinden sonra kavmine gökten hiçbir asker indirmemiştik, indirecek de değiliz. Ama bu Allah'ın ordu göndermediği anlamına gelmez. Zira Cenab-ı Allah küfredenleri, inkar edenleri biraz önce bu ayette de geçtiği gibi inkânet illa sayhaten vahideten fe izâhum hâmidûn, tek bir sesle, tek bir korkunç sayhayla onları yok etmiştir. Başka kavimleri de bu şekilde yok etmiştir. Evet, buraya kadar Kur'an-ı Kerim'deki Yasin suresindeki ayetler bunları izah ediyor özetle. 31. ayetimiz şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Elem yerav kemehlekna qablehum minel quruni ennehum ileyhim la yerciun. Kendilerinden önce nice nesilleri helak ettiğimiz, onların kendilerine bir daha geri dönüp gelmeyeceklerini bilmiyorlar mı? Evet, küfür, şirk ve azgınlık üzere olan kimseler daha önceki kavimlerde helak edilmiştir.
Azgınlıkta aşırı gidenler, efendim haddi aşmada aşırıya gidenler Cenab-ı Allah tarafından helak edilmişlerdir. Bir de kıymetli kardeşlerim, dikkat edilen nokta, kıssalara baktığımız zaman helak edilen kavimlerin geneli yani kendilerine tebliğ edilen dini kabul etmediklerinden dolayı değil. Çünkü zaten Cenab-ı Allah bakınız Kur'an-ı Kerim'de la ikrahe fid din, dinde zorlama yoktur buyuruyor. Usulünce davet yapılır, onlar da kafalarına yatmaz, göremezler, anlayamazlar ve kabul etmezler. Fakat davetçiyi alaya almaz, o elçiye hor görmez, o elçiye zulmetmez, hakaret etmezse onlara ilişilmiyor genel olarak baktığımız zaman. Fakat ne yazık ki bir davetle gelen o elçiler çoğu zaman işte Nuh Aleyhisselam'da olduğu gibi, efendim, Lut Aleyhisselam'da olduğu gibi veyahut da işte Salih Aleyhisselam'da olduğu gibi o peygamberi davetinden dolayı küçümseyici, hor hakir görücü, alaya alıcı bir tavır içerisine girmişlerdir. Ve işte onların bu tavırları, bu azgın tavırları onların helakına sebep olmuştur. Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi hep helaka düçar olmuşlardır. Ve onlardan hiçbiri de geri dönüp gelmemiştir, gelemezler buyuruyor Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. 32. ayet şöyle. Ve in kullun lemma cemi'un ledeyna muhtarun. Kıyamet günü hepsi de huzurumuza muhakkak getirilecektir. Evet. Maliki yevmiddin diyoruz ya Fatiha suresinde, din gününün sahibi. Hepsi Allah'a hesap verecekler. Bu dünyada saltanat sahibi olanlar, servet sahibi olanlar, imkan sahibi olanlar kıyamet gününde ellerine, ağızlarına adeta perçem böyle zincir vurulmuş bir şekilde hiçbir şekilde konuşamayacaklar. Cenab-ı Allah onlara izin vermediği sürece. Yani bu dünyada tabiri caizse borusu ötenlerin, bu dünyada gücünü, kudretini çevresinden, makamından, nüfuzundan, servetinden alanlar kıyamet gününde işte Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde de geçtiği gibi anadan üryan bir şekilde mahşer yerine yürürler diyor. Yani ne mal var ne servet. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne fayda, yani kıyamet günü ne mal fayda verir, ne evlat ne servet. Ya sadece salih amel ve selim bir kalp o gün ancak fayda verir. Allah'ın huzuruna toplanırlar, makamları, mevkileri, şöhretleri, şanları onlara bir fayda vermez. Ve yine Yasin suresinin ilerleyen ayetlerinde geldiği gibi el yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. O gün ağızlarına mühür vurulur, yani ağız konuşma organıdır.
Yalan üreten, güzel sözle söyleyen, yalan sözle söyleyen, kıran, inciten, yapan, onaran. Yani dilin böyle bir özelliği var, ağzın böyle bir özelliği var. Ama orada artık yalan söyleme şansı olmayacak. O hesap gününde ağızlara mühür vurulur. El yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim. Eller konuşur ve teşhedü erculuhum, ayaklar da şahitlik eder. Evet. Ve işte o din gününün sahibi olan Allah'ın huzurunda hepsi toplanırlar ve hesap vermek için hazır ola geçerler tabiri caizse kıymetli kardeşlerim. Evet. 33. ayetimiz şöyle. Ve ayetül lehumul ardul meyte ahyeynâhâ ve ahracnâ minhâ habben feminhu ye'kulûn. İşte ölü yeryüzü onlar için bir ibrettir, bir delildir. Onu diriltir ve oradan bir takım hububat çıkarırız da ondan yerler. Aziz kardeşlerim, burada Cenab-ı Allah o inkarcıların Allah'ın huzuruna toplanacağına vurgu yaptıktan sonra buna inanmıyor musunuz? Allah'ın huzurunda toplanacağınızı ihtimal vermiyor musunuz? Allah sizi diriltemez mi zannediyorsunuz? Bakın kainata, bakın tabiata. Tabiata baktığınız zaman ölü yeryüzü, mesela kış ayı geldiği zaman değil mi? Sonbaharda yapraklar döker, kış ayı geldiği zaman ağaçlarda yapraklar kalmaz. Tabiat ölü bir hale bürünür. Sonra bahar geldiği zaman bütün tabiat yeşilli bir şekilde neşv-ü nema bulur ve yeniden hayat bulur. O ölü toprağa, ölü tabiata Cenab-ı Allah yeniden hayat verir. Ve böylelikle Cenab-ı Allah buraya işareten buyuruyor ki ölü tabiata, o ağaçlara, o yapraklara, o toprağa can veren Allah ki Celle Celaluhu onu diriltir ve o toprağın altına gömülmüş olan hububat, o tohum tane yeşerir, meyveye durur, mahsule durur, yeniden hayat bulur. İşte insan da bu dünyadan ölüp gitse de, kül olsa da, işte bugün DNA teknolojisi diyoruz ya, DNA'sı. Aradan yüzyıllar geçiyor, işte bir 3000 yıl, 4000 yıl önceki mumyaları buluyorlar mesela. Onun DNA'sından adamın kim olduğunu çıkartıyorlar. Bugün insanoğlu bile, aciz olan bir insan DNA teknolojisiyle adamın gen haritasını çıkartıyor veyahut da işte soyunu, sülalesini çıkartıyor. Küçücük bir hücre, küçük bir kemik parçasından. Allah da küçücük bir tohumdan, küçücük bir hububat tanesinden, buğday tanesinden yeniden mahsul yaratan, tabiata yeniden can veren ve bir tohumdan yeniden hayat veren Cenab-ı Allah insanı da işte aynen tabiatı canlandırdığı gibi yeniden yaratmaya, yeniden insana hayat vermeye kadirdir deniyor. Tabi burada habben kelimesi, yani tohum örneğini Cenab-ı Allah veriyor ki Mahsulün temelini teşkil eden tohumdur. Efendim, insanın veyahut da canlıların temelini teşkil eden de hücredir. Yani bir nevi canlının tohumu da hücredir. Dolayısıyla küçücük bir tohumdan hayatı başlatan, tabiattaki canlılığı başlatan Allah, insandaki o hücre tohumuyla da tabiri caizse yeniden hayatı başlatacaktır. İşte o DNA teknolojisini verdiğimiz örnek gibi aziz kardeşlerim. Evet, 34. ve 35. ayetlerimiz şöyle. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ فَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. Ayrıca yani o yeryüzünde, yeryüzünü Cenab-ı Allah diyor ya, hayat veririz yeniden, ölü yeryüzünü diriltiriz. O ölü yeryüzünün dirilmesi insanoğlu için bir delildir. İşte ayrıca o dirilen yeryüzünde, tekrar yeşillenen, neşv-ü nema bulan o yeryüzünde, orada meyvelerden ve ellerinin yetiştirdiklerinden yemeleri için hurma ve üzüm bahçeleri yaratmış ve içlerinde pınarlar fışkırtmışızdır. Yine de şükretmeyecekler mi? Yine burada Cenab-ı Allah insana verilen nimetlerden bahsediyor. Yani elleriyle üretseler dahi aslında insanoğlu o tarlalarda, bağlarda, bahçelerde kendi elleriyle üretseler, çeşmeler getirseler de aslında gerçek manada bunu yaratan Allah'tır. Bunları size veren Allah'tır. Yani evet, tarlayı ekersiniz, tohumu ekersiniz, bağları, bahçeleri yeşertirsiniz ama onların hakiki sahibi o tarlayı yetiştiren, o mahsulü yetiştiren, tarladaki ürünü yetiştiren, tabiata canlılık veren, o tabiatı sizin için bağ bahçe haline getiren Allah'tır. Sakın ha ben yaptım zannına, kibirine kapılmayın. Elinizle yapsanız dahi onun sahibi Allah'tır. 36. ayetimiz şöyle. Subhanellezî halakal ezvace kullaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Evet, yerin yetiştirdiklerinden, kendilerinden ve bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Evet aziz kardeşlerim, burada da Cenab-ı Allah'ın çiftlere vurgu yapılması, Cenab-ı Allah çift çift yaratmıştır. Yani mesela bir hurmanın bile yetişmesi veyahut da işte bir meyvenin yetişmesi bir eşleşmeyle, bir çiftleşmeyle oluyor. İnsanın üremesi, hayvanın üremesi, yani arılar işte şu ağaçtaki poleni ayaklarıyla alıp getirip buradaki ağacı aşılıyor. Veyahut da hurma dallarını birbiriyle aşılıyorlar ki meyve üresin. Yani çift çift yaratmış Cenab-ı Allah ve buna da kudretinin bir delili olarak gösterdikten sonra şuna vurgu yapıyor Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. Yani insanoğlunun veyahut da canlıların Sahip oldukları şeylerin veyahut da ürettikleri şeylerde paydaşlarlar. Yani işte meyvenin oluşmasında ağaç bir tek tek başına yetkin değildir. Başka bir yerden bir şey gelmesi lazım. Bir tohum gelmesi lazım. Bir aşılama olması lazım. Tek başına bir şey yapamıyor bak. İnsanoğlu tek başına üreyemiyor. Eş lazım. Bir hayvana yine üremesi için eş lazım. Bir meyveye üremesi için eş lazım. Döllenmesi lazım. Polenlerle, tozlanmayla döllenmesi lazım. Dolayısıyla ama Cenab-ı Allah bütün bunları böyle yaratan Allah kendisinin böyle yarattığını, varlığın devam etmesi için başkasına ihtiyaç duyan varlıkları yaratanın Allah'ın tek olduğuna, kendisinin hiçbir şeye ihtiyaç duymadığına vurgu yapılıyor ve burada aziz kardeşlerim, Cenab-ı Allah noksan sıfatlardan münezzehtir buyuruluyor. Evet. 37. ayetimiz şöyle. Ve ayetun lehumul leyl neslehu minhun nehara fe izahum muzlimun. Gece de onlar için bir delildir. Gündüzü ondan sıyırıp alırız da karanlıklar içerisinde kalıverirler. Evet. Burada da aziz kardeşlerim, işte Cenab-ı Zülcelal Hazretleri geceyi adeta bir ibret olarak bize gösteriyor ve aydınlığın bir nimet olduğunu hatırlatıyor bize. Allah'ın ölülere hayat vermesinin adeta kudretinin bir işareti olarak değerlendiriliyor. Yani nasıl ki gündüzü geceyle aydınlatıyor, geceyi gündüzle aydınlatıyor ve insanlara bir hayat imkanı, hayat olanağı sağlıyor. Dolayısıyla Cenab-ı Zülcelal Hazretleri burada da yine bu aydınlık nimetine vurgu yaparak Allah'ın ölülere hayat vermesine kudretinin bir işaretini gece ile gündüz üzerinden gösteriyor denilmiştir. 38. ayet ve şemsu tecri li müstakarrin leha zalike takdirul azizil alim vel kamere kaddernahu menazile hatta adekel urcunul kadim. Güneş kendine ait bir yörünge çevresinde akar gider. Bu daima galip olan ve her şeyi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Ay da eski hurma salkımının eğri dalı haline gelinceye kadar konaklarına tayin etmişizdir. Yani o ayın döngüsünden bahsediyor. İşte dolunay oluyor, yarım ay oluyor, hilal oluyor ya, o şekildeki hallerinden bahsediyor. Yani burada da Cenab-ı Allah, aziz kardeşlerim, ayın, güneşin, yıldızların belli bir ahenk, belli bir düzen ve intizam içerisinde sevk ve idare olduğunu bizlere vurgu yapıyor.
Dolayısıyla burada güneşe, özellikle aya vurgu yapılmasını eskiden beri insanların güneşe, aya, yıldızlara bir önem atfetmesi var, bir de önem vermesi var. Tüm iklim olayları güneş sayesinde oluyor. Dünyaya hayat veren güneştir. Takvimleri güneş sayesinde hesaplarız. Hatta bazı toplumlar güneşi haşa tanrılaştırmışlar, yani onu ilahlaştırmışlar. Fakat işte Cenab-ı Zülcelal Hazretleri buraya vurgu yaparak aslında o da Allah'ın bir mahlukudur. Yani evet size hayat veriyor, size hayat kaynağı, ışık kaynağı, ısı kaynağı, ayla bir takım hesaplamalar yapıyorsunuz, gece yolunuzu aydınlatıyor, yolunuzu buluyorsunuz, yıldızlarla yolunuzu buluyorsunuz. Ama ve lakin bunları yaratan da Allah'tır. Onlara yön veren, yörünge veren de Allah'tır. Bununla alakalı olarak En'am suresindeki ayetler aklıma geliyor. Hazreti İbrahim'in işte yıldızlara bakıyor. Yıldızlar benim Rabbim olabilir diyor. Sonra işte yıldızlar biraz ay çıkınca sönüyor. Ay daha parlak, diyor ki ay benim Rabbim olabilir mi? Sonra gündüz olunca ay gidiyor, güneş geliyor. O güneş daha büyükmüş, bu benim Rabbim olabilir diyor. Fakat sonra güneş akşam olunca o da batıyor. İşte Hazreti İbrahim diyor ki güneş batınca ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Yani benim Rabbim batıp giden değildir, benim Rabbim devamlıdır diyor. Yani buraya da vurgu yapılıyor ki güneş, ay, yıldızlar onlar Cenab-ı Allah'ın yarattığı birer mahlukattır. İnsanların nimetlenmesine, efendim bir takım güzelliklere ermesine vesiledir. Fakat asıl onları yaratan ve onlara yön veren Halik-i Zülcelal olan Rabbimiz Teala'dır. 40. ayetimizde şöyle, bugün burada noktalayacağız inşallah. لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارَ وَكُلٌّ ف۪ي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Ne güneşin aya yetişip onunla birleşmesi mümkündür, ne de güneşin gündüzü geçmesi, hepsi de bir yörünge üzerinde yüzer giderler. Yine bu işte burada da güneş ve ay bu kadar önemli olmasına rağmen, yani dünyanın dengede durması, efendim o işte çekim gücü, yörüngesi, efendim o manyetik alanı, dünyaya ışık vermesi, ısı vermesi, gel git olayları, bunların hepsinde ayın ve güneşin etkileri var. Bu kadar önemli olmasına rağmen bunların hepsi Allah'ın iradesine ve belirlediği yasalara göre hareket eden, Allah'ın iradesinin ve yasasının dışına çıkamayan mahluklardır. Oraya vurgu yapılıyor. Dolayısıyla siz bu vesilelere, vasıtalara değil de asıl yaratana kulluk edin. Dolayısıyla bu dünyada da buradan hareket edecek olursak yine aynı şekilde hem bu meseleye bu açıdan bakacağız, hem de dünyada bize iyilik yapan, güzellik yapan, efendim yardım eden insanlara teşekkür ederiz. Teşekkürü bir borç biliriz ama biz biliriz ki rızık Allah'tandır. Ama biz biliriz ki şifa Allah'tandır. Ama biliriz ki hayatı veren Allah'tır. Her şeyin sahibi Allah'tır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri inşallah bu iman ve şuur ile yaşamayı hepimize lütfu kerem eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.